Haydi oğlum.
Haydi Ali.
Baldır Ali, baldır.
Ali. Bırakma.
Ali baldır, baldır, baldır.
Ali, hadi Ali.
Çok güçlü.
Baldır, baldır. Ali.
Ali yakın yakın.
Kafaya.
Bacaklara.
Kafaya.
Kendi bildiğin.
Ali bacaklara.
Kafaya. Bırak ayağını, bırak. Tabii.
Yakınlaş da vur, uzaktan vurma.
İçine geçsin, içine atamıyor.
Ali içeri gir, içeri gir.
Ali gir, gir, gir.
Tekvando Ellere bak.
İçine gir, içine. İçine gir.
Ali hadi.
İçine gir, vur.
Tekvandocu içeri gir.
Ha.
Ali hadi.
Sert dur Ali, sert.
Ali. İşte bu.
İşte bu. Aferin oğlum.
Dik dur Ali, dik.
Hadi.
Haydi Ali.
Hadi gir içine. İçine gir, vur.
Kafaya.
İşte bu. İşte bu. İşte bu.
Aferin.
Ali.
Aferin. Aferin.
Oğlum selamla, selamla.
Selamlar.
Of.
<laughs> İkinci dalga.
Sağ ol.
Aferin, gel buraya.
Evet.